TÜİK'ten yapılan açıklamada, söz konusu haberlerin gerçeği yansıtmadığı vurgulanarak, kamuoyunun yanıltıldığı ifade edildi. Açıklamada, Yaşam Memnuniyeti Araştırması'nın, Y M A, iki bin üç yılından itibaren her yıl düzenli olarak yapıldığına dikkat çekildi. Araştırma kapsamında, Türkiye'deki bireylerin öznel mutluluk algısı ile sağlık, sosyal güvenlik, örgün eğitim, çalışma hayatı, gelir, kişisel güvenlik, adalet, ulaşım hizmetleri, kişisel gelişim gibi temel yaşam alanlarındaki memnuniyetlerinin ölçüldüğü ve zaman içindeki değişimlerinin takip edildiği belirtildi. Son olarak, basında yer alan haberlerin TÜİK tarafından yeni yayımlanan bir istatistiğe dayanmadığı, haberde TÜİK tarafından yeni açıklanmış gibi sunulmasının kamuoyunun yanlış yönlendirilmesine neden olduğu vurgulandı. Açıklamada Türkiye İstatistik Kurumu, Yaşam Memnuniyeti Araştırması'nı, Y M A, iki bin üç yılından itibaren her yıl düzenli olarak uygulamaktadır. Y M A ile Türkiye'deki bireylerin öznel mutluluk algısı, sağlık, sosyal güvenlik, örgün eğitim, çalışma hayatı, gelir, kişisel güvenlik, adalet, ulaşım hizmetleri, kişisel gelişim gibi temel yaşam alanlarındaki memnuniyetleri ölçülmekte ve bunların zaman içindeki değişimi takip edilmektedir. iki bin on üç yılına kadar Türkiye toplamı, kent ve kır ayrımında tahmin üretmek amacıyla uygulanan araştırma, iki bin on üç yılında ilk defa kentlerin yaşanabilirlik endeksinin de hesaplanabilmesi için il düzeyinde tahmin üretmeye yönelik olarak uygulanmıştır. iki bin on dört yılından itibaren ise araştırmanın örneklem büyüklüğü, Türkiye düzeyinde tahmin üretecek biçimde hesaplanmaktadır. TÜİK, iki bin on beş yılında ise illerde yaşam endeksi çalışmasının sonuçlarını açıklamış olup, bu sonuçlar mutluluk kavramı ile ilgili olmadığı gibi her yıl il düzeyinde yapılmamaktadır. Mutluluk kavramına yönelik il bazlı araştırma, iki bin on üç yılında Yaşam Memnuniyeti Araştırması adı altında gerçekleştirilmiş olup bu sonuçlara göre Sinop ili yüzde yetmiş yedi virgül yedi ile en mutlu il olarak açıklanmıştır. TÜİK'in iki bin on beş yılında yaptığı illerde yaşam endeksi çalışmasının sonuçları ise yirmi iki Ocak iki bin on altı tarihinde kamuoyu ile paylaşılmıştır. İllerde yaşam endeksi, konut, çalışma hayatı, gelir ve servet, sağlık, eğitim, çevre, güvenlik, sivil katılım, altyapı hizmetlerine erişim, sosyal yaşam ve yaşam memnuniyeti olmak üzere yaşamın on bir boyutunu kapsamakta ve kırk bir gösterge ile temsil edilen bu boyutlar tek bir bileşik endeks yapısı içinde sunulmaktadır. Yukarıda açıklandığı gibi, basında yer alan haberlerin TÜİK tarafından yeni yayımlanan bir istatistik olmadığı, haberde, sanki TÜİK tarafından yeni yayımlanmış gibi bahsedilmesi, kamuoyunun yanıltılmasına neden olmaktadır, ifadeleri yer aldı.